Arkeoloji, insanın hem geçmişine hem de geleceğine uzanan sessiz bir köprüdür. Toprağın altında saklı her iz, bir zamanlar yaşamış insanların kültürlerini, inançlarını ve mirasını bugüne taşır. Biz arkeologlar, zamanın sessiz tanıkları olarak birer tercümanız aslında. Midas Vadisi'nde yürüttüğümüz kazılar, bu toprakların kadim seslerini yeniden duyurmak için atılmış adımlar. Her taşın, her oyma kaya yüzeyinin, her sunağın ardında Firiklerin doğayla, tanrılarıyla ve birbirleriyle kurduğu o derin bağ saklı. Midas Vadisi yalnızca bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda bir inanç ve yaşam merkeziydi. Burada törenler yapılır, dualar edilir. Tarış matarı adaklar sunulurdu. Bu bilgileri gün yüzüne çıkartmak için başladığımız kazı çalışmalarını bugün gelişen yapay zeka destekli canlandırma teknikleri ile geleceğe aktarmak istiyoruz. Tarihi sahneleri, dönemin yaşam ritüellerini, kıyafetlerini ve törenlerini bilimsel verilere dayanarak yeniden canlandırdık. Amacımız topraklarımızda yaşamış bu medeniyet köprüsünü geleceğe görsel olarak da sunabilmek. Yine proje sayesinde artık ziyaretçiler yalnızca kazı alanını görmekle kalmıyor. Binlerce yıl önceki Frigya'yı adım adım gezebiliyorlar. Bu çalışma geçmişin tozunu silen bir kazıdan öte geleceğe görsel olarak bırakılan dijital bir miras aslında.